Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün de sizler için oldukça lezzetli ve doyurucu bir çorbayla karşınızdayım. Mantılı çorba yapacağız arkadaşlar. Hemen bu güzel çorbamızın yapımına geçelim. Siz daha fazla bekletmeden iyi seyirler diliyorum. Evet, mantımız için 6 su bardağı suyumuzu ocağımıza koyduk. Gördüğünüz gibi kaynadı arkadaşlar. Bardağımız 200 mililitrelik klasik bardak. Bununla ölçtüm. 6 su bardağı yeterli şimdilik. Burada da mantımız var arkadaşlar. Benim yaptığım gibi ön hazırlık yaparsanız difrizinize yemeklerinizi yapmak hiç de o kadar zor olmayacaktır. Böyle bir kase mantımızı suyumuzun içine atıyoruz, kaynayan suyumuza. Şöyle bir karıştıralım. Burada da bir çay bardağı yeşil mercimeğim var. Bu da önceden haşlanmış, difrize konmuş. Bu da nohutum haşlanmış. Bunların hepsini difrizden çıkardım arkadaşlar. Daha önceki videolarımda bildiğiniz gibi difrize nasıl atarsınız bu bakliyatları ya da difrize neler konulabilir onları ara ara videolarımda sizler için gösteriyorum. Bugün de ön hazırlığım olduğu için bu çorbayı yapmak hiç de zor olmayacak. Önceki videomda bildiğiniz gibi yüksük çorbası paylaşmıştım. O da böyle mantılı bir çorbaydı. Sadece nohutla ve mantıyla pişirmiştik. Bugünküne mercimek koyacağız ve yoğurtlu bir çorba olacak bu. İçine yoğurt da koyacağız kaynadıktan sonra. Biraz daha farklı olacak. Mantıyla yapılan çok tarifim var arkadaşlar. Mantılı tarifleri sevdiğim için sizlerle ara ara bu tariflerimi paylaşacağım. Şimdi biraz haşlansın. Daha sonra diğer malzemelerimizi de içerisine katacağız. Mantımız yeterince pişti. Gördüğünüz gibi şiştiler. Şimdi yeşil mercimeğimizi, nohutumuzu ilave edelim. Şöyle birlikte de lezzetleri birbirine karışsın. İkisi de haşlandığı için zaten çok fazla da pişmeye gerek yok arkadaşlar. Bu arada tuzumuzu da atalım. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da koyuyorum. Şöyle bir karıştıralım.
Mantımız haşlanırken biz de terbiyemizi hazırlayalım. 2 su bardağı yoğurdumuz var. 2 kaşık unumuzu da içerisine koyuyorum. Şöyle. Bu terbiyede yumurta yok arkadaşlar. Sadece unumuzla yoğurdumuz var. Bunları da şöyle güzelce bir çırpalım. Yoğurdumuz kesilmesin. Şöyle mantının suyundan da alalım. Ilıştıralım. Mantımız da güzelce özdeşleşti gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş şimdi mantımızı, yoğurdumuzu, terbiyemizi ilave edelim. Şöyle bir kaşık daha koyacağım. Oldukça besleyici, çok da doyurucu bir yemek arkadaşlar. Çocuklarınız bu çorbayı, bu yemeği çok sevecek, emin olun. Bizim de evde çok sevdiğimiz, severek yediğimiz bir yemek. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi eğer malzemeleriniz hazırsa, ön hazırlığınız varsa yapımı oldukça kolay. Hem de çok lezzetli bir yemek. Bir yandan da karıştıralım. Mantımız gördüğünüz gibi kaynadı arkadaşlar. Şimdi üzerine tereyağımızı yakalım. 2 yemek kaşığı tereyağımızı koydum. Eriyor. Şimdi eridikten sonra içerisine nane ve pul biberini koyacağım. Pul biberim çok acı olduğu için az koydum arkadaşlar. 1 çay kaşığı. Nanem 1 tatlı kaşığı. Onları da şöyle ilave edelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Böyle güzel tarifleri kaçırmayın. İçine koyduğum malzemeleri videonun altına not edeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Sosumuzu da dökelim ve videomuzu da sonlandıralım. Çorbanın güzelliğine bakar mısınız? İlk fırsatta deneyin arkadaşlar.
Yerken de beni hatırlayın. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Videomu burada sonlandırırken hepinize sağlıklı günler. Hoşça kalın arkadaşlar.